Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kiwi marka dijital göstergeli termosumuzun incelemesini yapacağız. Bize bu termosla alakalı bunun kapağı nasıl açılıyor, bunun pili nasıl değiştiriliyor gibi soranlar oldu. Elimizde bulunup bulunmadığını soranlar oldu. Biz de bunun neticesinde bu termosu alıp kullanan kişiden rica ettik ve bu şekilde termosa ulaşmış olduk. Sizler için bu videomuzu hazırlıyoruz. Şimdi bu Kiwi marka dijital göstergeli termosumuzla alakalı ilk olarak bugünkü videomuzda tanıtımını çekeceğiz. Ardından bir sonraki videomuzda bu termosun dijital kapağını nasıl açıyoruz, pil değişimini nasıl yapıyoruz, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, o konuyla da alakalı diğer videomuzu sizlerle buluşturacağız inşallah. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu termosumuzu bu şekilde aldık. Şöyle güzel şık bir kutusu olduğunu sizlere söyleyebilirim. Şimdi kutu açılımını gerçekleştiriyoruz. Evet, bakın şöyle çıkarttığımız zaman içerisinde çok bir malzememiz yok. Şöyle bir poşete sarılmış termosumuz mevcut ve ardından da şu şekilde bir adet kullanma kılavuzumuz mevcut. Şimdi ürünümüzü çıkarttığımız zaman ürünümüz görmüş olduğunuz gibi gayet kibar, zarif bir ürün olduğunu sizlere söyleyebilirim. Öncelikle termosumuzun kapasitesiyle başlayalım. Termosumuzun sıvı kapasitesi beş yüz mililitre kapasiteye sahip. Yani bu da bir su bardağının iki yüz milim olduğunu farz edersek iki buçuk su bardağı burada içerisine sıvı içeceğimizi çok rahat bir şekilde koyabiliyoruz. Şimdi termosumuzun kapak kısmı dijital gösterge. Şöyle sizlere göstereyim, bakın. Şurasına dokunduğumuz zaman, ekrana dokunup çektiğimiz zaman hemen bizim burada göstergemiz yanıyor ve kendiliğinden otomatik olarak kapanıyor. Bakın dokunduk, biraz hızlı bakmamız gerekiyor. iki üç saniye içerisinde geri kapanıyor. Bu şekilde içerisinde yer alan sıvının kaç derece olduğunu tespit edebiliyoruz. Bu şekilde kapağın sıvıyı açıp test etmeden kapağından kaç derece sıcaklıkta olduğunu, içerisindeki sıvının kaç derece sıcaklıkta olduğunu çok rahat bir şekilde tespit edebiliyoruz. Şimdi bunun içerisinde neler yapabiliyoruz, neler koyabiliyoruz? En başta çayımızı demleyip koyabiliyoruz, kahvemizi koyabiliyoruz. İçerisinde süzgecimiz var. Ada çayları, bitki çayları, bu şekilde bitki çaylarının demleme işlemini yapabiliyoruz. Ancak sizlerin de bildiği gibi kahveyi termosa koyduğumuz zaman ister istemez bir müddet sonra acıma meydana gelebiliyor. Özellikle çok ciddi manada kaliteli kahveler olmadığı zaman onlarda acılıklar meydana geliyor. Tatta değişiklikler meydana gelebiliyor. Bu, bu marka termosla alakalı değil, genel bir termosla alakalı bir durum. Bunu da zaten biliyorsunuzdur. Birkaç denemesini yaptım. Benim damak tadıma hitap eden bir durum olmadığı için kesinlikle termosta kahveyi tercih etmiyorum. Ancak bitki çayında olsun, çayda olsun güzel olduğunu yapmış olduğumuz denemelerden tespit etmiş bulunmaktayız. Şimdi gelin hep birlikte termosumuzun kapağını açalım ve ardından hem kapağımızı, dijital göstergemizi inceleyelim, hem de kapağın nasıl sıcaklığı algıladığını sizlerle değerlendirelim. Burada termosumuzun kapağını çıkarttığımız zaman bakın şurada metal bir kısım var. Aynı zamanda da bir plastik var. Şu plastiği biraz kokladığımız zaman plastikten değişik, istemediğimiz, biraz çok aşırı rahatsız edici değil, Bir miktar koku geldiğini sizlere söyleyebilirim. Yaklaşık beş altı defadır kullanılmış bir termos, aşırı kullanılmış bir termos değil. Ancak buradan bir miktar koku geldiğini çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Ancak şu anki ilk beş altı kullanımda çok rahatsız edici, sıkıntı verici bir koku değil, onu söyleyeyim sizlere. Burada bu kapağımız ölçümü buradan yapıyor. Bakın şu görmüş olduğunuz kısımdan yapıyor ölçümü. Peki ölçümü nasıl yapıyor? Termosumuzun içerisindeki sıcak su bu kapağın bu kısmına, metal kısmına temas ediyor ve ardından içeride bir adet termometremiz var. Yani bu sıcaklığı ölçen aletimiz var. Bu sıcaklığı ölçen alet buraya suyun temas etmesiyle beraber, sıvının temas etmesiyle beraber o sıcaklığı algılayıp ekranda bize bu şekilde sıcaklığı göstermiş oluyor. Şimdi termosumuzu açtığımız zaman bakın termosumuzun içerisinden bir adet şu şekilde süzgecimiz çıkıyor. Onu da sizlere şu şekilde göstereyim. Bir adet süzgecimiz var. Termosun içerisinde gösterelim. Bakın termosumuzun içerisine de suyunu doldurduk zaten. Burada şu anda duman çıkıyor termosumuzdan. Sıcaklığını da test edeceğiz. Bu şekilde çıkan bu süzek yardımıyla bitki çaylarımızı gönül rahatlığıyla içerisinde rahat bir şekilde demleyip bu şekilde tüketimini gerçekleştirebiliyoruz. Bu da ince, güzel düşünülmüş bir detay dostlarım. Şimdi bu termosumuzda sıcaklığı tamamen hapsedebilmek ve süreyi, yani sıcak içerisindeki sıvının sıcak kalma süresini daha da uzatabilmek için çift duvarlı üç yüz dört paslanmaz çelik kullanılmış. Bunun etkisi var mı? Var. Şöyle söyleyeyim sizlere, yaklaşık dokuz saatlik bekletmemizin neticesinde sıcaklığımız elli iki elli üç dereceye kadar düştü ve test ettiğimizde elimizi altında tutamadık. Yani dokuz saat boyunca elimizi şöyle suyun altına tuttuğumuz zaman tutamadık. Yakacak şekilde suyumuz var. Yani burada ortalama on saat on iki saat boyunca istediğimiz sıcaklıkta çayımızı çok rahat bir şekilde içerisinde beklettiğimizi sizlere söyleyebilirim. Şimdi burada yapmış olduğumuz testten bahsedelim sizlere. Bu testimizi oda sıcaklığında yaptık ve koymuş olduğumuz içerisine sıcak suyumuzu koyduk. Sıcak suyu koyduktan sonra kaç saatte bir hangi dereceye düştü bu testi gerçekleştirmiş olduk. Şimdi burada yapmış olduğumuz teste geçmeden önce şunun bilgisini vermek istiyorum. Termosumuza sıcak bir su eklemesi, sıcak bir çay eklemesi yapacaksak önce termosumuzun içerisini sıcak suyla ne yapmamız gerekiyor? Çalkalamamız gerekiyor. Yani bir miktar kenarlarına değecek şekilde sıcak suyla gezindireceğiz ve ardından ekleyecek olduğumuz malzemeyi eklememiz gerekiyor. Peki böyle yapmazsak ne olur? Çok fark eder mi? Gerçekten çok fark ediyor. Onun da testini yaptık. Bu termosumuz normal soğuk iken sıcak suyumuzu ekledik. Kapağımız doksan altı derecelik ölçüm yaptı. Ardından o sıcak suyumuzu boşaltıp tekrardan kaynar suyumuzu ekledik. Bu sefer kapağımız doksan dokuz derecelik ölçüm yaptı. Yani üç derece fark yapıyor dostlarım. O yüzden eğer ki daha uzun süre sıcak su kalmasını, daha uzun süre termosun içerisindeki sıvı gıdanın sıcak kalmasını istiyorsanız kesinlikle termosun içerisini sıcak suyla çalkaladıktan sonra malzememizi eklememiz gerekiyor. Bundan bilginiz olmuş olsun. Bizim bu yapmış olduğumuz test Oda sıcaklığında yapmış olduğumuz bir test. Oda sıcaklığında yapmış olduğumuz test sonucunda termosumuzun içerisine sıcak suyla kaynat sıcak suyu gezdirmeden direkt olarak sıvı maddemizi ekledik ve kapağımız doksan altı dereceye ölçtü. Bu ölçüm sonucunda bir saatin sonunda beş derecelik azalma meydana geldi. İkinci saatin sonunda yine beş derecelik azalma geldi. Üçüncü saatin sonunda on derecelik azalma meydana geldi. Dördüncü saatin sonunda beş derecelik toplamda bir azalma meydana geldi. dokuz saatin sonunda ise termosumuzun göstergesi elli üç dereceyi gösterdi bize dostlarım. Ben elli üç dereceyi gördüğüm zaman ılık bir su olduğunu tahmin edip tekrardan test ettim elimle. Yani suyu elime döktüğüm zaman elim suyun altında durabiliyor mu testini yaptım. elli üç derecelik bu testimde elimi suyun altında tutamadım. Elimi yakan bir su vardı. Yani çok rahat bir şekilde çayınızı sıcak sıcak içebileceğiniz bir sıcaklık olduğunu sizlere söyleyebilirim. Yani şunu çok gönül rahatlığıyla söyleyebilirim sizlere. Eğer ki termosun içerisine kaynamış sıcak suyumuzla güzelce çalkalayıp bir miktar beklettikten sonra sıvı gıdanızı eklerseniz bu termos şu anki ilk kullanımlara göre on iki saat boyunca sizin içebileceğiniz sıcak sıvınızı sıcak bir şekilde koruyup muhafaza edebilmekte. Yani on iki saat boyunca totalde kaç derece? on iki saatin sonunda ortalama elli dereceye kadar düşüp bu elli derecede çok soğuk olmuyor. Gayet yine sıcak diyebileceğimiz bir kıvamda oluyor ve sıcak bir şekilde bu termosun içerisinde tüketebiliyorsunuz. Şimdi burada bahsedeceğimiz diğer bir konu termosumuzun kapağına yani dijital göstergesine dokunduğumuz zaman derecenin yanında yanan ışıktan bahsedeceğiz sizlere. Bakın şimdi termosumuzu da şöyle e, dokunduğumuz zaman tam orta noktaya biraz kuvvet uygulayarak dokunmamız gerekiyor. Bakın dokunduk, ışığımız yandı. Hemen göstergemiz yandı. Tekrar dokunuyorum. Bakın şurada yeşil bir ışığımız var. Görüyor musunuz? Su damlasına benzeyen yeşil bir ışığımız var. Şimdi içerisine kaynar suyumuzu ekledik. Derecemiz tekrardan çalışmaya başladı. Bakın görüyorsunuz yan tarafında kırmızı bir ışık yanıyor. Şimdi bu ışığımız buradaki termosun algılamasından yani doksan dokuz doksan sekiz artık kaynar suyumuzu döktükten sonra kaç santigrat derece olarak algılarsa algıladığından seksen dereceye kadar olan kısımda kırmızı olarak yanıyor. seksen dereceden elli dereceye kadar olan kısımda sarı olarak yanıyor. elli derecenin altında, altında ise yeşil olarak yanıyor dostlarım. Yani kısacası elli dereceye kadar sizlere söylediğim gibi sıcak bir şekilde buradaki sıvınızın tüketimini gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada şunu da belirtmek istiyorum sizlere. Termosumuzun dijital kapağı ne kadar etkili? Yani her dokunduğumuzda hemen algılayıp yanıyor mu? Bu kısmına da değinmemiz gerekiyor. Dijital göstergemize dokunduğumuz anda göstergemiz hemen anında yanıt vermeyebiliyor. Bu göstergenin yanabilmesi için bazen üç defa dört defa bu ekranımıza dokunup bu şekilde aktif hale getirmemiz gerekebiliyor. Yani dokunmatik hassasiyeti maalesef çok hassas olduğunu sizlere söyleyemem. Şimdi gelin hep birlikte termosumuzun testini yapalım. Kapağı sızdırmazlık konusunda ne kadar başarılı, bir de onu test edelim sizlerle.
Şu an termosumuzun içerisi kaynar suyla dolu. Bakın ters çeviriyorum, şu şekilde çeviriyorum. Herhangi bir dökülme, herhangi bir sızıntı, herhangi bir sızma meydana gelecek mi diye görmüş olduğunuz gibi ters çevirdiğim zaman yan taraftan herhangi bir sıkıntı, herhangi bir sızmanın olmadığını sizlere söyleyebilirim. Şimdi burada bu termosumuzu koyduğumuz zaman sıcaklığı algılamaya başlıyor. Yavaş yavaş artıyor. Mesela şu an sıcaklığımız seksen dokuz derece. Bu şekilde artıyor. Evet, bakın şu an doksan oldu mesela. Bu şekilde dokunuyoruz. üç dokunmada, yani genel itibariyle üç temas sonrasında göstergenin çalıştığını sizlere söyleyebilirim. Bu hassasiyet konusunda çok büyük bir beklentiniz olmasın dostlarım. Yani hemen dokundum, hemen algılıyor ve hemen çalışıyor gibi bir beklentiniz olmasın. Bunu buradan net bir şekilde sizlere söylemek istiyorum. Şimdi gelin hep birlikte bu termosumuzun ağırlığı ne kadar, taşıması kolay mı? Onun da burada tartım işlemini gerçekleştirelim. Termosumuz ağzına kadar dolu iken ne kadar geliyor, tartımızın üzerine koyuyoruz. Termosumuz su ile dolu iken görmüş olduğunuz gibi yedi yüz yirmi altı gram geliyor dostlarım. Şimdi bu termosumuzun içerisindeki suyumuzu boşaltalım. Bir de boş ağırlığını sizlere söylemiş olalım. Ancak şöyle elimize aldığımız zaman bir ağırlık hissettiğimizi, ciddi manada bize bir yük oluşturacak bir ağırlık hissettiğimizi sizlere söyleyemem. O yönden de çok bizi zorlayacak, bizi yoracak bir ağırlığı yok termosumuzun. Dolu iken çok rahat bir şekilde elimizde taşıma işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Burada termosumuzu temizlemesini yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli nokta bu kapağımızın kesinlikle sıvı içerisine batırılmaması, suyla temasını minimum seviyede tutmamız gerekiyor. Çünkü bu kapağımız dijital bir gösterge olduğu için suyla temas ettiği zaman bozulma ihtimali artıyor dostlarım. O yüzden kesinlikle bu kapağımızı suyla olabildiğince temas ettirmemeye çalışıyoruz. Şimdi termosumuzun içerisindeki suyumuzu dökelim. Boş ağırlığını da sizlere gösterelim. Termosumuzu boşalttık. Şimdi tartımızın üzerine koyuyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi termosumuzun boş ağırlığı üç yüz gram, yani çok rahat bir şekilde ergonomik ve hafif bir tasarımın olduğunu sizlere söyleyebilirim dostlarım. Şimdi gelin hep birlikte son değerlendirmemizi yapalım. Evet dostlar, şimdi bu termosumuzu sadece dijital göstergesi için alanlar hayal kırıklığı yaşayabilirler. Onu burada öncelikle değerlendirirken belirtmek istiyorum. Niçin diyecek olursanız dokunmatik hassasiyeti çok yüksek değil. üç dokunmada, dört dokunmada ancak yanıyor. Bundan bilginiz olmuş olsun. Ancak gösteriyor. Sıkıntı yok. yüzde doksan beş oranda da doğru olduğunu sizlere söyleyebilirim. Çok büyük farklılıklar yok. Gösterge açısından doğru olduğunu ifade edebilirim. Ancak tasarımı açısından e, tek bir kişinin kullanacak olduğu ve içini doldurduğu zaman çok rahat bir şekilde taşıyabilmesi açısından artı yönü olduğunu sizlere söyleyebilirim. Bitki çayı yapma açısından süzgecinin olması yine bir artı özellik.
Herhangi bir sıkıntısının ters çevirdiğimiz zaman sızma veya dökülme gibi bir ihtimalin olmaması yine bir artı bir özelliği termosumuzun. Genel itibariyle baktığımız zaman hem dijital göstergesinin olması hem ağırlığının çok fazla olmaması, aynı zamanda içerisindeki sıvıyı sızdırmaması, içerisinde çok güzel hapsedebilmesi ve sıcaklığını on iki saate kadar koruyabilmesi açısından baktığımız zaman bu termosun olumlu yönlerinin olumsuz yönlerinden fazla olduğunu çok rahat ve gönül rahatlığıyla sizlere ifade edebilirim dostlarım. Evet dostlar, bu termosumuz genel itibariyle böyle bir termostu. Bu tanıtımı da bu şekilde bitirmiş olduk. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayalım.